Şimdi arkadaşlar yine Dark Paradise, gene bir sikiş, gene sikiyorum, durmuyorum. Şimdi burada Ümit'le biz ban serilerine giriyoruz inadına yani. Orospu çocuğu tabi şimdi giriyoruz, ben bunu anasını aşağıda sikiyorum bir güzel, izleyin.
Gel artık.
Ah, Ümit'in annesi. Oh, <laughs> oh.
Gene geldi maymun.
Ya şimdi bu salak orospu çocuğu geliyor burada banlıyor, hesap değişiyor. Bakın Oğuz Stein. Ondan sonra Rehem, Mıhem işte geçiyoruz. Gene bu orospu çocuğu banlıyor. Saati de 4:35, 3. ayın 8. ayın 3'ü pardon. Banlıyor, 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 banlıyor. Tabi banlıyor en son. Burada Hasan'ın fake'i de geliyor. Hasan o bacını sikeyim orospu çocuğu. Bakın burada saat 4:41. Aradan 6 dakika geçmiş ve Ümit odadan siktir olup gidiyor. Film odasına gidiyor. Ümit sen o kız bacını sikeyim. Orospu çocuğu harbi yetmezsin. Sanalda gördüğüm en adi yetmelerdensin. Malsın. Bir giderin yok. Sözde ya bizim tabirimizle radikal de. Orada ne diyeceğimi şaşırdım. Biz radikal diyoruz. Radikalde takılmış sözde. Senin ben o kız bacını sikeyim orospu çocuğu. O bacını sikeyim. Cidden hak ediyorsun. Ha küfür falan da edemiyordu. Artık edemez. Anasını sikerim Yunus. Ya Ünsal azarlamamıştır da buna bir sik haller olmuş. Ya yemiş herhalde. Yetkisine hamle mi yapıldı bilmiyorum. Yok ama yetkisine de hamle yapılmamış. Şimdi videoda bakın da bir anasının amına bir şey sokmuşlar ki bunu artık küfür edemiyor. Edemezsin orospu çocuğu. Orası publicse ben senin gelir bin kere de ananı sikerim. Eşek gibi orada ananı siktireceksin orospu çocuğu seni. Neyse bu da benden ümit yetmesine ders olsun. Adalet her daim siker. Gördüğüm yerde yetmeler avlıyorum. Bu sanalda yetme avcısıyım. Neyse arkadaşlar. <laughs> Hadi bu da ders olsun, part olsun, işte her şey olsun. Ümit bu videoyu durayım ananın amına sokayım orospu çocuğu. Hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay.